Evet sayın seyirciler, Control Hub X kanalına hoş geldiniz. Sizlerle PlayStation Plus oyun kataloğuna Mayıs iki bin yirmi dörtte eklenen oyunları tanıyıp inceleyeceğiz. Bu ay iki tanesi PlayStation beşe özel olarak on tane oynanabilir oyun eklendi. Oyunlar yirmi bir Mayıs'tan itibaren oyun kataloğunda yerini aldı. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden ayın oyunlarını tanımaya başlayalım. Red Dead Redemption iki Rockstar Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir aksiyon macera oyundur. iki bin on sekizde piyasaya sürülen bu oyun oyunculara Vahşi Batı'nın geniş ve detaylı dünyasında destansı bir yolculuğa çıkarıyor. Hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan büyük beğeni toplayan Red Dead Redemption iki olağanüstü hikaye anlatımı, muhteşem grafikleriyle öne çıkıyor. Red Dead Redemption iki bin sekiz yüz doksan dokuz yılında geçen bir hikaye sunuyor. Oyuncular Van der Linde çetesinin bir üyesi olan Arthur Morgan'ın kontrolünü ele alır. Oyun çetenin hayatta kalma mücadelesini, iç çatışmalarını ve Amerikan sınırında değişen dünyaya uyum sağlama çabalarını anlatıyor. Hikaye karakterlerin derinlemesine işlenmiş kişilikleri ve karmaşık ilişkileriyle zenginleşir. Arthur Morgan'ın kişisel yolculuğu ve ahlaki kararları oyunun merkezinde yer alıyor. Red Dead Redemption iki inanılmaz derecede detaylı ve gerçekçi grafikleriyle dikkat çekiyor. Oyun dünyası geniş açık alanlar, yoğun ormanlar, dağlar ve kasabalarıyla doludur. Çevresel detaylar, hava koşulları ve ışıklandırma efektleri oyuncuları vahşi batının içine çeken bir atmosfer yaratıyor. Karakter modelleri ve animasyonlar Rockstar Games'in grafik ve tasarım konusunda ustalığını da yansıtıyor. Oyun çok geniş bir açık dünya sunuyor. Ana görevler, yan görevler, avcılık, balıkçılık, hazine avı ve daha fazlası oyunculara yapılacak pek çok şey sunuyor. Çatışma mekanikleri klasik Rockstar oyunlarındaki bu hantal ve auto aim olmadan bayağı bir zorlayıcı. Yine de auto aim sayesinde bu hantallık sizi fazla zorlamayacaktır. Ayrıca at sırtında seyahat etmek, hayatta kalmak için kamp kurmak ve etkileşimli diyalog seçenekleri gibi unsurlar oynanışı daha da derin ve zengin hale getiriyor. Red Dead Redemption ikinin müzikleri oyunun atmosferine mükemmel bir şekilde uyan orijinal bestelerden oluşuyor. Woody Jackson tarafından bestelenen müzikler duygusal anları ve aksiyon dolu sahneleri güçlendiriyor. Ses tasarımı, çevresel sesler, karakterlerin seslendirmeleri ve silah sesleriyle oyunun dünyası çok başarılı yansıtılıyor. Red Dead Redemption iki yalnızca hikaye moduyla değil, aynı zamanda çevrim içi çok oyunculu modu olan Red Dead Online'da da geniş bir deneyim sunuyor. Red Dead Online oyunculara kendi karakterlerini oluşturma ve Vahşi Batı diğer oyuncularla etkileşime geçme imkanı tanıyor. Bu mod sürekli güncellemeler ve yeni içeriklerle destekleniyor. Red Dead Redemption iki mükemmel hikaye anlatımı, etkileyici grafikler ve yaşayan haritasıyla modern oyun dünyasının bir başyapıtıdır. Vahşi Batı'da geçen bu epik macera her türden oyuncuya hitap ediyor ve unutulmaz bir deneyim sunuyor. Eğer etkileyici bir açık dünya oyunu arıyorsanız Red Dead Redemption iki kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyun. Tabi yine de küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Oyun mekanikleri gerçekten çok hantal. Her şeyle hantal bir oyun. Dolayısıyla yavaş oyun mekanikleri oyunun en fazla eleştirilen yönlerinden birisi. Yine de bu durum R D R ikinin bir başyapıt olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu oyun bir P V P casusluk oyunu.
Deceive Incorporated casusluk ve gizlilik üzerine kurulu çok oyunculu bir aksiyon oyunudur. Oyun oyunculara gizlilik ve aldatma becerilerini test etmeleri için heyecan verici bir deneyim sunuyor. Oyunun yaratıcı yapısı ve derinlemesine strateji gerektiren oynanışı oyuncuları kendine çekiyor. Amaç rakip ajanlardan önce görevleri tamamlayarak gizli bilgileri ele geçirmek, ajansının başarısını sağlamaktır. Oyun ajanların birbirine karşı casusluk yapmasını, tuzaklar kurmasını ve aldatıcı taktikler kullanmasını gerektiriyor. Casusluk dünyasında geçen bu oyunda her şey göründüğü gibi değil ve her köşe başında bir sürpriz saklı. Deceive Incorporated renkli grafikleriyle dikkat çekiyor. Karakter tasarımları casusluk temasına uygun olarak şık ve karizmatik bir şekilde tasarlanmış. Çevresel detaylar ve ortamlar oyuncuları casusluk dünyasının içine çeken bir atmosfer yaratıyor. Oynanış stratejik ve gizlilik unsurlarını ön planda tutuyor. Oyuncular farklı yeteneklere ve ekipmanlara sahip çeşitli ajanlar arasında seçim yapabiliyor. Görevler sırasında gizli kalmak, rakip ajanları alt etmek ve hedefleri başarıyla tamamlamak gerekiyor. Oyun hızlı tempolu aksiyon ve dikkatli planlamayı harmanlıyor. Her görev farklı stratejiler ve yaklaşımlar gerektiriyor. Bu da oyunu tekrar oynanabilir kılıyor. Deceive Incorporated casusluk ve gizlilik türünü seven oyuncular için mükemmel bir seçim. Stratejik oynanışı ve kendine has oyun mekanikleriyle öne çıkan bu oyun oyunculara farklı bir deneyim yaşatıyor. Casusluk dünyasında rakiplerinizi alt etmek ve görevleri başarıyla tamamlamak için gereken her şey bu oyunda mevcut. The Sims dört City Living popüler yaşam simülasyon oyunu The Sims dört için çıkarılmış bir genişletme paketidir. Bu genişletme simlerinizi yoğun şehir yaşamına taşıyarak onlara yeni deneyimler ve fırsatlar sunar. Maxis ve E A tarafından geliştirilen City Living yeni mekanlar, kariyerler, etkinlikler ve sosyal etkileşimlerle dolu zengin bir içerik sağlıyor. City Living simlerinizi San Myshuno adlı canlı bir şehirde yaşamaya davet ediyor. Şehir dört farklı mahalleye ayrılmıştır: Spice District, Art Quarter, Fashion District ve Uptown. Her mahalle kendine özgü kültürel etkinlikler, festivaller ve yaşam tarzları sunuyor. Oyuncular simlerini bu dinamik ortamda yeni kariyerler peşinde koşarken, arkadaşlıklar kurarken ve günlük yaşamlarını sürdürürken yönlendirirler. City Living oyuna birçok yeni oynanış mekaniği ve özellik ekliyor. Simler yeni apartman dairelerinde yaşayabilir ve bu dairelerin avantajlarıyla dezavantajlarıyla başa çıkmak zorundadır. Ayrıca yeni politika, sosyal medya, sanat eleştirmenliği gibi kariyer yolları ve karaoke yarışmaları, kültürel festivaller gibi yeni etkinlikler oyuna eklendi. Şehirde dolaşmak, toplu taşıma kullanmak ve yeni yerler keşfetmek de mümkün. The Sims dört City Living simlerinizi şehir yaşamının kalbine taşıyan ve onlara yeni deneyimler sunan etkileyici bir genişletme paketidir. Yeni oynanış özellikleri ve zengin içeriğiyle City Living, The Sims dört oyuncular için vazgeçilmez bir eklenti. Şehirdeki hayatın tüm yönlerini keşfetmek ve simlerinizi yepyeni maceralara yönlendirmek istiyorsanız City Living tam size göre. Crime Boss Rockay City suç temalı bir aksiyon macera oyunudur. Oyuncuları karanlık ve tehlikeli bir şehirde mafya lideri olma yolculuğuna çıkarır. Aslında basitçe bir Payday alternatifi diyebiliriz. Fakat kötüsü. Crime Boss Rockay City oyuncuları Rockay City adındaki kurgusal bir şehirde suç dünyasının zirvesine ulaşmaya davet ediyor. Oyuncular şehrin yeraltı dünyasında kendi çetesini yönetir ve rakip çetelerle mücadele ederken polis ve diğer suç unsurlarıyla başa çıkmak zorundadır. Hikaye ihanetler, güç mücadeleleri ve stratejik hamlelerle doludur. Oyuncular doğru kararları vererek ve etkili stratejiler uygulayarak şehri kontrol etmeye çalışır. Crime Boss Rockay City karanlık ve atmosferik bir sanat tasarımına sahiptir. Şehir neon ışıkları, dar sokaklar ve lüks mekanlarla doludur.
Karakter modelleri ve çevresel detaylar oyunun suç temalı dünyasını etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Grafikler oyunun en başarılı kısmı denilebilir. Oynanış, strateji ve aksiyon harmanlandığı bir yapıya sahiptir. Oyuncular çetelerini kurar ve yönetir. Rakip çetelerle savaşıp bölgeleri ele geçirir. Görevler çeşitli soygunlar, çatışmalar ve stratejik operasyonlar içerir. Oyun hem tek oyunculu hikaye modu hem de çok oyunculu modlar sunuyor. Çok oyunculu modlarda oyuncular diğer oyuncularla işbirliği yapabilir veya rekabet edebilirler. Her karar oyuncunun suç imparatorluğunu nasıl şekillendireceğini belirleyen bir faktördür. Crime Boss Rockay City Payday alternatif bir yapım olarak düşünülmüş ve dışarıdan bakılışta çok keyifli gözüken bir oyun. Fakat oyuna başlayınca sığ oyun içeriği ve başarısız çatışma mekanikleri oyuncuları pek tatmin etmeyi başaramıyor. The Settlers New Allies, Ubisoft Blue Byte tarafından geliştirilen ve Ubisoft tarafından yayınlanan bir şehir geliştirme ve gerçek zamanlı savaş strateji oyunudur. Bu oyun klasik The Settlers serisinin en son üyesi olarak şehir kurma ve kaynak yönetimi unsurlarını derinlemesine stratejiyle birleştiriyor. Yeni özellikler, grafikler ve oynanış mekanikleriyle The Settlers New Allies serinin hayranlarını ve yeni oyuncuları kendine çekmeyi hedefliyor. The Settlers New Allies oyuncuları yeni bir diyara götürerek kendi medeniyetlerini kurma ve geliştirme fırsatı sunuyor. Hikaye kendi topluluklarını kurmaya çalışan yerleşimcilerin macerasını takip ediyor. Oyuncular çeşitli zorluklarla başa çıkarken kaynakları yönetir, yapı inşa eder ve düşmanlarla savaşır. Oyun etkileyici grafikler ve detaylı tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Çevre gerçekçi ve canlı detaylarla dolu. Karakter modelleri ve yapı tasarımları da özenle hazırlanmış olup oyunculara büyüleyici bir görsel deneyim sunuyor. Renk paleti ve ışıklandırma oyunun atmosferini daha da zenginleştiriyor. The Settlers New Allies klasik şehir kurma ve kaynak yönetimi unsurlarını yenilikçi strateji mekanikleriyle birleştiriyor. Oyuncular çeşitli kaynakları toplar ve yönetir, karmaşık üretim zincirlerini kurar ve savunma yapılarını inşa eder. Oyun ilerleyiş sırasında oyuncular hem ekonomik hem de askeri stratejiler geliştirmelidir. Diplomasi ve ticaret oyunun diğer önemli unsurlarıdır ve oyuncuların diğer medeniyetlerle etkileşimde bulunmalarını sağlar. The Settlers New Allies klasik şehir kurma ve strateji oyunları hayranları için iyi bir seçim olabilir. Age of Empires tarzı yapısıyla öne çıkan bu oyunu seveni de sevmeyeni de çok. Eğer bu türe karşı bir sevginiz varsa bu oyuna da bir şans verebilirsiniz. Bu oyunda ancak doğru bir yönetim sizi hedeflerinize ulaştırabilir. Stranded Alien Dawn uzayda geçen bir hayatta kalma ve keşif oyunudur. Oyuncuları yabancı bir gezegenin hayatta kalma mücadelesine sürükleyen bu oyun, derinlemesine strateji, kaynak yönetimi ve keşif unsurlarıyla doludur. Geliştirici ekip oyunun atmosferik dünyasını ve zorlayıcı oynanış mekaniklerini ustalıkla bir araya getirerek etkileyici bir deneyim sunuyor. Stranded Alien Dawn oyuncuları uzayın derinliklerinde kaybolmuş bir gemi mürettebatının yerine koyuyor. Oyuncular bilinmeyen ve tehlikelerle dolu bir gezegende hayatta kalmaya çalışıyor. Bu süreçte kaynakları toplamak, barınak inşa etmek ve gezegenin vahşi dünyasına karşı mücadele etmek gerekiyor. Hikaye keşifler ve hayatta kalma unsurları etrafında şekillenirken oyuncular gezegenin sırlarını açığa çıkarıyor ve mahsur kaldıkları gezegenden kaçmaya çalışıyor. Oynanış tek bir karakteri kontrol etmek yerine birden fazla karakteri kontrol etmek şeklinde gelişiyor. Bir nevi strateji oyunu olarak da ele alabileceğimiz Stranded Alien Dawn keyifli bir oynanış sunuyor. Stranded Alien Dawn etkileyici ve atmosferik grafiklere de sahip. Gezegende karşılaşılan manzaralar, çeşitli biyomlar ve yaratıklar oyuncuları büyüleyici bir görsel yolculuğa çıkarıyor. Çevre tasarımları detaylı ve gerçekçi olup uzayın bilinmezliğini ve gezegenin tehlikelerini başarılı bir şekilde yansıtıyor. Gece ve gündüz döngüleri, dinamik hava koşulları ve detaylı ışıklandırma oyunun atmosferini daha da güçlendiriyor. Oynanış hayatta kalma ve kaynak yönetimi unsurlarını ön planda tutuyor.
Oyuncular yiyecek ve su gibi temel ihtiyaçları karşılamak için çevreyi keşfetmeli ve kaynakları toplamalıdır. Ayrıca barınak inşa etmek, ekipman üretmek ve savunma stratejileri geliştirmek gereklidir. Oyunun ilerleyişi sırasında gezegenin ekosistemini ve tehlikelerini anlamak hayatta kalma şansını arttırır. Keşif ve stratejik kararlar oyunun temel taşlarını oluşturuyor. Stranded Alien Dawn hayatta kalma ve strateji oyunlarını seven oyuncular için mükemmel bir seçenek. Derinlemesine oynanış mekanikleri, etkileyici grafikler ve ses tasarımıyla bu oyun oyuncuları uzayın bilinmezliğinde sürükleyici bir yolculuğa çıkarıyor. Keyifli bir hayatta kalma oyunu arıyorsanız Stranded Alien Dawn kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Cat Quest, Gentle Bros tarafından geliştirilen bir aksiyon R P G oyundur. Kedilerle dolu bir dünyada geçen bu oyun sevimli grafikleri, akıcı oynanışı ve esprili anlatımıyla hem genç hem de yetişkin oyunculara hitap ediyor. Cat Quest macera, keşif ve aksiyon dolu bir deneyim sunarak oyuncuları büyülü bir yolculuğa çıkarıyor. Cat Quest, Felingard adlı fantastik bir krallıkta geçiyor. Oyuncular kayıp kız kardeşini bulmak ve kötü güçleri alt etmek için yola çıkan cesur bir kedi savaşçıyı kontrol ederler. Hikaye eğlenceli ve esprili diyaloglarla süslenmiş olup klasik kahramanın yolculuğu temasını kedilere özgü bir bakış açısıyla ele alıyor. Oyuncular ana görevlerinin yanı sıra çeşitli yan görevleri tamamlayarak dünyayı keşfeder ve krallığın sırlarını açığa çıkarırlar. Cat Quest renkli ve canlı iki boyutlu grafiklerle tasarlanmıştır. Felingard'ın geniş açık dünyası köyler, ormanlar, mağaralar ve büyülü kaleler gibi çeşitli mekanlarla dolu. Açık dünya haritası sanki bir haritadan esinlenilmiş gibi tasarlanmış. Bu da oyunun kendine has özelliklerinden birini oluşturuyor. Her karakter, düşman ve N P C benzersiz tasarımıyla dikkat çekiyor ve oyunun genel estetiğine katkıda bulunuyor. Oynanış basit ama akıcı bir aksiyon R P G deneyimi sunuyor. Oyuncular düşmanlarla savaşmak için yakın dövüş saldırıları ve büyüler kullanıyorlar. Savaş sistemi hızlı tempolu ve tatmin edici olup farklı silahlar ve büyülerle çeşitleniyor. Seviye atlamak, yeni yetenekler kazanmak ve ekipmanlarınızı yükseltmek ilerledikçe karakterinizi daha güçlü hale getiriyor. Açık dünya keşfi oyunculara özgürlük sunuyor ve her köşede yeni maceralar ve gizemler keşfetmelerine olanak tanıyor. Cat Quest R P G türünü sevimli ve eğlenceli bir şekilde sunarak her yaştan oyuncuya hitap eden bir deneyim sağlıyor. Basit ama akıcı oynanışı, renkli grafikleri ve esprili hikayesiyle bu oyun kedilerin büyülü dünyasında unutulmaz bir macera sunuyor. Eğer sevimli grafikler, keşif ve aksiyon dolu bir oyun arıyorsanız Cat Quest kesinlikle denemeniz gereken bir yapım. Cat Quest iki yine Gentle Bros tarafından geliştirilen bir aksiyon R P G oyundur. Bu devam oyunu serinin ilk oyununda sunulan sevimli grafikler, akıcı oynanış ve esprili anlatımı daha da geliştirerek sunuyor. Hem kedileri hem de köpeklere başrole koyan bu oyun iki krallığın birleşmesini konu alıyor ve oyunculara hem tek hem de kooperatif modda eğlenceli bir macera vaat ediyor. Cat Quest iki Felingard ve Lupus İmparatorluğu'nda geçiyor. Oyuncular kedilerin ve köpeklerin hükümdarı olmak için mücadele eden iki kahramanı kontrol ediyorlar. Bu iki krallık arasında uzun süredir süren düşmanlığı sona erdirmek için birlikte çalışmak zorundadırlar. Hikaye klasik bir kahraman yolculuğu temasını eğlenceli ve mizahi bir şekilde işlerken kediler ve köpekler arasındaki dostluğa vurgu yapıyor. Cat Quest iki renkli iki boyutlu grafiklere sahip. Oyun dünyası detaylı ve canlı bir şekilde tasarlanmış. Felingard ve Lupus İmparatorluğu'nun çeşitli bölgeleri, köyler, ormanlar, dağlar ve kaleler gibi farklı mekanları içeriyor. Her karakter, düşman ve N P C benzersiz sevimli tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Oynanış hızlı tempolu ve akıcı aksiyon R P G mekanikleri sunuyor. Oyuncular yakın dövüş saldırıları ve büyüler kullanarak düşmanlarla savaşıyor.
Karakterler arasında geçiş yaparak farklı yetenekler ve stratejiler kullanabilirler. Kooperatif mod iki oyuncunun aynı anda oynayarak daha fazla eğlence ve stratejik derinlik katmasını sağlıyor. Fakat iki kişilik mod aynı konsoldan ya da uzaktan oynatma ile arkadaşınızın cihazına bağlanılarak oynanıyor. Oyun çeşitli zorluk seviyeleriyle her oyuncuya hitap ediyor ve seviye atlama, yetenek geliştirme ve ekipman yükseltme gibi R P G unsurları içeriyor. Cat Quest iki sevimli grafikleri, akıcı oynanışı ve esprili hikayesiyle hem tek oyunculu hem de kooperatif modda eğlenceli bir aksiyon R P G deneyimi sunuyor. Kediler ve köpekler arasındaki bir dostluk hikayesi her yaştan oyuncuya hitap eden bir macera vaat ediyor. Cat Quest'in ilk oyununu beğendiyseniz üzerine biraz daha çıkmayı başarmış bu devam oyununu es geçmeyin derim. The Lego Movie iki Video Game T T Games tarafından geliştirilen ve Warner Bros. Interactive Entertainment tarafından yayınlanan bir aksiyon macera oyundur. Bu oyun aynı adlı filmden esinlenerek oyuncuları Lego dünyasının renkli ve yaratıcı evrenine davet ediyor. Eğlenceli oynanış ve esprili anlatımıyla bu oyun her yaştan Lego hayranına hitap ediyor. The Lego Movie iki Video Game, Bricksburg'un istila edilmesinden sonra Emmet ve arkadaşlarının Lucy'yi kurtarmak için çıktıkları yolculuğu takip eder. Hikaye filmi temel alarak oyuncuları çeşitli gezegenlerde maceraya çıkarır. Oyuncular farklı karakterleri kontrol ederek ve çeşitli görevleri tamamlayarak arkadaşlarını kurtarmak ve Bricksburg'u yeniden inşa etmek için mücadele ederler. Oyun Lego'nun ikonik ve sevimli grafik tarzını kullanarak canlı ve renkli bir dünya sunuyor. Çevre tasarımları Lego tuğlalarından yapılmış olup oyunculara tanıdık ve nostaljik bir his veriyor. Karakter modelleri ve animasyonlar detaylı ve akıcı. Bu da oyunun genel görsel deneyimini zenginleştiriyor. Farklı gezegenler ve bölgeler keşfetmek için çeşitli ve ilginç ortamlar sunuyor. The Lego Movie iki Video Game aksiyon, macera ve inşaat mekaniklerini bir araya getiriyor. Oyuncular karakterler arasında geçiş yaparak çeşitli yetenekleri kullanıyor ve düşmanlarla savaşıyor. Yapım modu oyuncuların Lego tuğlalarını kullanarak çeşitli yapıları inşa etmelerine olanak tanıyor. Bulmacalar, platform bölümleri ve savaşlar oyunun oynanış çeşitliliğini arttırıyor. Ayrıca serbest dolaşım modu oyunculara geniş Lego dünyasında özgürce keşif yapma imkanı sunuyor. The Lego Movie iki Video Game eğlenceli oynanışı, yapı inşası ve renkli dünyasıyla her yaştan Lego hayranına hitap eden harika bir oyun. Sevimli grafikler, enerjik müzikler ve eğlenceli anlatım oyunculara keyifli bir deneyim sunuyor. Eğer Lego'nun eğlenceli dünyasında bir macera arıyorsanız The Lego Movie iki Video Game denemeniz gereken bir oyun. Watch Dogs, Ubisoft Montreal tarafından geliştirilen ve Ubisoft tarafından yayımlanan bir aksiyon macera oyundur. iki bin on dört yılında piyasaya sürülen bu oyun açık dünya yapısıyla dikkat çekiyor ve oyuncuları modern teknolojinin karanlık yüzünü keşfetmeye davet ediyor. Hackleme yetenekleri ve derin bir intikam hikayesi olan Watch Dogs benzersiz bir oyun deneyimi sunuyor. Aynı zamanda serinin ilk oyunu olan bu yapım hikaye olarak diğer iki yapımdan tamamen farklı. Watch Dogs Chicago'da geçiyor ve oyuncuları Aiden Pearce adlı yetenekli bir hacker'ın yerine koyuyor. Aiden ailesine yapılan bir saldırıdan sonra intikam almak için yola çıkıyor. Şehir merkezi bir işletim sistemi C T O S tarafından yönetilmekte ve bu sistem şehri kontrol etmek için kullanılıyor. Aiden C T O S'u hackleyerek şehirdeki tüm elektronik cihazları manipüle eder ve düşmanlarına karşı üstünlük sağlar. Hikaye suç, intikam ve teknoloji temalarını işliyor. Watch Dogs realistik grafikler ve ayrıntılı bir şehir tasarımıyla dikkat çekiyor.
Chicago'nun çeşitli bölgeleri, sokakları ve binaları gerçekçi ve canlı bir şekilde yeniden yaratılıyor. Gece ve gündüz döngüsü, dinamik hava koşulları ve yoğun trafik gibi detaylar şehrin canlılığını ve gerçekçiliğini arttırıyor. Karakter modelleri ve animasyonlar da oldukça detaylı ve akıcı. Bu da oyunun genel görsel deneyimini zenginleştiriyor. Oynanış açık dünya keşfi, hackleme ve aksiyon unsurlarını birleştiriyor. Oyuncular şehirde serbestçe dolaşırken çeşitli görevler ve yan görevleri tamamlayabilirler. Hackleme mekanikleri oyunun öne çıkan özelliğidir. Oyuncular trafik ışıklarını değiştirebilir, güvenlik kameralarını kontrol edebilir, telefon konuşmalarını dinleyebilir ve daha fazlasını yapabilirler. Aksiyon kısımları ateşli silahlar ve yakın dövüş mekanikleriyle dolu. Ayrıca araç sürme mekanikleri şehrin dört bir yanını keşfetme imkanı sağlıyor. Watch Dogs benzersiz hackleme mekanikleri, derin hikayesi ve detaylı açık dünyasıyla aksiyon macera oyunları arasında öne çıkıyor. Modern teknolojinin karanlık yüzünü keşfetmek ve Aiden Pearce'in intikam yolculuğuna katılmak isteyen oyuncular için bu oyun unutulmaz bir deneyim sunuyor. Mayıs iki bin yirmi dörtte PlayStation Plus oyun kataloğuna eklenen oyunları beraber tanıdık ve inceledik. Sizin bu oyunlar arasında favorileriniz nedir? Hangi oyunları PlayStation Plus oyun kataloğunda görmek istersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ayrıca güncel oyun haberlerini paylaştığım Instagram hesabımı da açıklama kısmından ulaşabileceğiniz linkle takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.